Evet, e, şimdi el aletleri grubundayız. Rigid'in. Ben harbiden hep Rigid kafamda da alamıyorum pahalı diye. E, şimdi Tabi'den hediye istedik, günahlarını da vermezler. Sıkıntı yok. Biz videolarda beleşe zaten. Reklamcı zannediyorlar bizi. Sıkıntı yok. Şimdi Tabi bu ne ya? Şunu bana bir anlat. Bu boru kesme mi? Nedir?
Abi bu boru kesmede dört bıçaklı. Ee, aslında yani sizin işte tavandan giden, toprak altından giden, işte kesemeyeceğiniz, taşlamanın girmeyeceği yerlerde sadece doksan derecelik bir açıyla dört tane bıçağı vardır zaten bunun.
Ha, orada ileri geri yaparak. Hı hı. Burada var bıçaklar.
Evet.
Pardon. Burada var.
Şöyle, şöyle göstereyim.
Bıçakların anasını ağlatmışsınız. Kim kullandı bunları hacı abi? Ayıptır ya.
Demo malzemesi olur o kadar. <laughs> Yani dört tane bıçağı vardır.
Evet.
Tam altından kancasıyla açılır.
Aa, alttan takıyorsun boruyu.
Alttan geçiriyorsunuz.
Bu sadece demir için değil, değil mi? Bu e, H D P boru için de geçer.
Bıçakları değişir tabii. Yok, H D P boru için değil. Daha çok dem-, demir boru içindir.
Kesmez mi diyorsun? Söyleyeyim. Bunu çözdük. Abicim başka şunlar zincirli ne? Mengene bu.
O, o kontra, hayır, e, o aslında kontra anahtarıdır.
Zincirli mengene. Ne?
Onun anahtarı buradadır.
Ha.
Normalde, normalde iki tane te-, tek
Evet. Arkadaşlar şuna bakalım. Bak bu anahtar şuradan alabilir miyiz Fatih Bey? Bak bu anahtara, bu anahtarın kendi mengenesini oluşturuyorsun ve fittingsini sıkıyorsun. Çok süper. Evet. Yani tavanda bir yerde çalışma yapıyoruz.
şöyle.
Öbür boru dönmesin diye. Harika bir takım.
Tabii. Yani şunu buradan
Evet, ayarlayarak.
tabii, sıkarak.
Evet mesela evet yukarıdayız.
Yani iki tane boru anahtarı yerine
Boru dönmesin. Evet zaten yapmak zor yani böyle bir daha büyük malzemeyi bahsedelim.
iki tane boru anahtarı yerine tek bir, tek bir anahtar.
Bu nedir? Şu tabi.
Bu da, bu da tilki kuyruğumuz.
Ha, kesme.
Şu an, şu anda bıçağa takıldıydı.
Evet bıçağı kırıldı. Kırıldı mı?
Yok, kırılmadı. Yani ta, şu an, evet, şu an takıldı.
Ha, çıkartın tamam.
Yeni bıçak takacaktık onu.
Evet yine onu tutan aparatı. Ha, bıçağı da bu.
Tabii onu, onu tutan özel boru mengenesi.
Arkadaşlar şöyle dursun. İşte bıçağımız kesiyoruz. Bu da mengenesi.
Aynen öyle. Bunlar da boru mengenelerimizdir zaten.
Evet süper. Karotlarımız da var. Rigid'in karotu varmış arkadaşlar. Bak haberimiz yok.
Bayağı da, bayağı da eski bir üretim.
Karotlar da var. Şunlar ne? Karotun su pompası mı?
Onlar da vakum pompası.
Vakum pompaları.
Vakum derken?
Yani karotun sehpasını tavana yapıştırmak içindir.
Aa.
Yani bunu tava, tavanda delik delecekseniz bunu vakumla duvara yerleştirip lastiğiyle beraber.
Uzaktan çek. He. He, deliğe gerek yok yani.
Tabii.
Lastiğini.
Evet arkadaşlar bak lastik takıyorsun.
Ya vakum pompasıyla alıp
Evet.
Bu lastiği takıp duvara vakumluyorsun.
Vakumluyorsun.
Delik delmek yok. Düşmüyor mu?
Yok. Asla kaçamaz.
yani o tabii duvarın malzemesiyle, malzemesinin düz olması lazım.
Aa, tuğlaya tutmaz ama.
Yani, yani şöyle şöyle bir malzemenin olması
Yok, kullanılmaz tabii.
Aa.
lazım.
Düz malzeme olsa.
Evet burada da yine küçük bakır boru makasları, P P R C makasları herhalde var.
Doğrudur. P P R C makasımız zaten budur.
Rigid'in P P R C makası var.
Burada da bugün gösterdik aslında.
Evet arkadaşlar muhakkak soracaklar. Kaç para böyle bir makas?
Yani bu aslında özel özel bir makası.
Tahmini.
Bunun fiyatı aşağı yukarı
Ee, dört yüz elli T L.
dört yüz elli lira.
Bak.
dört yüz elli lira civarı.
Evet. Bunlar da bakır boru. Değil mi? Bu ne?
Yok.
Onlar da
Aa, bu da P V C arkadaşlar bak.
P V C makasıdır o da.
Bak P V C makası varmış haberimize. Ben ilk defa görüyorum. Ne kadar cahil bir adam çıktım ben ya. Evet bak, öğrenirken sizler de öğrenirsiniz.
O, o da, o da yeni çıkan bir makasımız aslında.
Evet, P F C makası arkadaşlar.
Türkiye'de aslında çok çok da bize uygun değil.
ellilik.
Çünkü bizdeki P V C'lerin et kalınlıkları üç nokta iki. Bu iki nokta sekize kadar et kalınlığında daha etkili.
Ha. Anladım. Daha incesinde.
Biraz daha incelerde.
E şey var işte, daha inceleri var.
Daha incelerde kesersiniz.
Kesiyoruz.
Kesersiniz daha incelerde. üç, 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 üç nokta ikilerde kesemezsiniz.
Kalınlarda dubleks dediklerinde. Anladım. Başka arkadaşlar bak, testereler, boru anahtarları, zincirli boru anahtarları arkadaşlar. Parayı veren takımı alır, takım çalışır, el övünür. Bu ne Taha Bey? Ben bunu şeye de sordum, servisinize de ben anlatamadı bana. Bu nedir abi?
Bu da iç tüp anahtarı. Bu aslında sondaja, sondaja yönelik öne, özel bir anahtardır.
Ha, onu da nedir ya?
Ee, tamamen hani gene bu tamamen rigid, yani normalde bu tarz bir anahtar vardı ama bu konsepte değildi.
Hmm. Geniş.
Balatalı bir sistem bu. Çeneleri de değişebiliyor.
Ha, evet.
Normalde piyasada vardır kullanat tarzı.
Ha, dönen sondajı mı durdurmaya çalışıyorsun? Ha, boruları mı takma?
Yok hayır, bu daha çok e, atıyorum kömür sondajı, maden sondajlarında kullanılan karotlar vardır. Yani delik delince e, içerisinde bir karot malzemesi vardır. Karot borusu vardır.
Hı hı.
E, o boruyu açmak içindir aslında bu.
Anladım.
O çok ince ve düz bir borudur. Ona zarar vermemek için.
Teşekkür ederim. Anam, boru cennetine geldik arkadaşlar. Orada kalabilirsin Fatih Bey. Şey, e, anahtar cenneti. <laughs> Arkadaş, yok yok bak. En ufak kaçlık bu? sekiz diyor. Kaçlık bu?
sekiz inç.
sekiz inçlik boru anahtarından çaktırmayın. Bir tane attım cebe. Ondan sonra bak bu kaçlıkmış? on inç. Yani bir parmağı falan yok. üç çeyreğe kadar. Bunu da arka cebe atalım arkadaşlar. Sesinizi çıkarmayın. <laughs> Arka cebe atalım.
Benim üstüm beyaz yalnız, dikkatini çekerim.
Karıştırma. Dur bu. Ya sen niye araya giriyorsun? Sen burada yoksun. Tabii ya. Allah. Yakaladılar bizi arkadaşlar. Anahtar alamıyoruz.
<laughs> Hayır üstünü giy. Ben seni, seni düşündüm. Paket yapalım.
Ya arkadaş bir bırakmadınız ağız tadıyla anahtarı ütüleyelim.
Bu da, bu da esas bu işin babasıdır yani.
Enem. Babası da bu arkadaşlar.
Yani şöyle.
Şöyle yapın. Ben bununla fotoğraf çekmişim.
Şöyle, şöyle.
Birkaç sene önce seni buraya gelmiştim.
Doğrudur.
Arkadaşlar bunu, bunu taşıyamazsın bile. Bu ne işe yarıyor acaba?
Abi altmış inç boru anahtarı gene sondajda ağırlıklı kullanıyor.
Al abi al, al abi, oramızı buramızı kırmayalım. Al abi. Arkadaşlar bu anahtarlar bizim işimiz değil. Evet yine dediğimiz gibi Alpex e, akıllı boru şeyleri, anahtarlarımız.
Akıllı borunun çeneleri
Maşalı anahtar yok değil mi sizde?
var.
Ha varmış bak burada arkadaşlar. Maşalı anahtarlarımız var burada.
Ve yani maşalı
Kaç para abi bu kaçlık? Kaçlık bu iki parmak. Kaç para abi? Fiyat söyle. Millet bunu sorar.
abi iki parmağın fiyatı nedir Fuat?
Tahmini bir şey işte alalım. beş yüz var mı?
Yok.
Yok mu?
yüz elli lira falan.
Yok canım, daha fazladır. iki yüz elli üç yüz.
Kaç parmak o?
İki.
İki parmak.
İki parmak.
İki parmak.
Net fiyatını söylüyorum.
Evet.
Ne söyle?
Net söyle.
Mekanik tesisatçılara olacak fiyatı.
Mekanik tesisatçılar dünyasına. Zaten arkadaşlar e, mekanik tesisatçılar iki yüz yirmi lira iki parmak pafta arkadaşlar.
iki yüz yirmi lira. Bugün özel.
Şeffaf.
Bugüne özel değil. Mekanik tesisatçılara özel. Dünyasına özel. Mekanik tesisatçılar dünyası özel. Ya şu derneği bir tamamen oluşturalım. Firmaların yakasına yapışacağız abi. Sizlere uygun fiyata ürün versinler diye. Evet. Teşekkür ediyorum Taha Bey'e, Fuat Bey'e.
Ben teşekkür ediyorum.
Ee, kameramanımız Cevat Kelle Bey'e çok teşekkür ediyorum, Fatih Mühendisime. Sağ olsun, işini gücünü bıraktı uğraşıyor bize.